Serap benim Kemal'den ayrılmamı istiyor, o kadar.
Ne demek bu? Serap Hanım niye böyle bir şey istesin ki?
Onu çok sevgili müvekkiline sor istersen Orhan. Utanmadan anlatırsa ne âlâ.
Ay, ay, torunumun uykusu geldi.
Anan yatır istersen.
Hadi bakalım. Hadi iyi uykular, iyi uykular.
İyi uykular.
Ben bir Yasin emminin yanına gideyim, ayıp olmasın.
Tamam. Güllü. Dün gece Kemal'i gördük.
Öyle mi?
Perişandı. Vallahi ayakta zor duruyordu. Halide evi terk etmiş.
Kemal bana geldi Pakize.
Sana mı geldi?
Kemal'in senin evde bulduğu mektup vardı ya.
Ee?
O mektubu getirdi. İstersen yırtak dedi. Halide mektubu görmüş, okumuş. O yüzden öyle davranmış düğünde.
E kim olsa hadise çıkarırdı tabii. İnsanın ağrına gider elbet.
Halide Orhan'a gitmiş. Eğer boşanırsam gelirlerden pay verecek mi Serap diye sormuş.
Kız ister misin bunlar boşansınlar? Siz onca şeye rağmen tekrar beraber olun.
Yok Pakize, olur mu öyle şey?
Kız olmaz olmaz deme. Sevda bu.
O mevzu çok eskide kaldı. Sen de kurcalama, gözünü seveyim.
Sen o mektubu ne yaptın?
Ne mi yaptım?
Sakladın mı attın mı? Sen hele onu söyle.
Ha. Geldi. Allah belanı versin bekçi. Bu sıcakta bu depoda mahvettin beni mahv.
Oo. Aman efendim kimleri görüyorum. Ne yapıyorsun ya Reşit Efendi burada böyle pamukların arasında?
Kapıyı sen kapattın değil mi?
Hangi kapıyı? Sen şehirde değil miydin? Ne kapısı ya?
Bana bak. Dalga geçme kız. Alırım façanı aşağı.
Kim kimi alır aşağı orası belli olmaz Reşit Efendi. Sen kiminle aşık attığını iyi belli. Beni kıskandırmak için bu kadar uğraşacağına, kazanmak için uğraşsaydın, belli buralarda olmazdın. Şu pamukların arasında sabahlayacağına şöyle rahat, temiz bir döşekte sabah edirdin, değil mi?
Koskoca çiftçibaşı Reşit. Bir kadının oyuncağı oldum vallahi. Tüh bana. Allah belanı versin senin gibi adamın. Yürü git.
Emme hiçbir şey değişmemiş ya.
Ee, ne yapacaksın bu kadar parayla? Sakın çarçur etme. Hazıra daha dayanmaz.
Yok be emme, hiç öyle şey yapar mıyım? Benim de aklımda bir şeyler var. Bir iş kurayım diyorum.
Nasıl bir iş?
Şöyle bir iş. Giritli var ya, onun meyhaneyi devralayım diyorum. Ne diyorsun?
İş dediğin bu mu?
He.
Yani içki satıp milleti yoldan çıkarmak. Günah evladım, günah. Hem de milleti günaha sevk ettiğin için katmerli günah.
Yasin ağa, kurbanın olayım. Şehre gidip bir baktırsan başına bir şey gelmiş olmasın.
Ah.
Tüh, rezil herif. Neredesin sen bu saate kadar ha?
Ama ne bağırıyorsun be? Geldik işte, geldik.
Utanmıyorsun değil mi? Beni bunca saat bekletmeye ha? Ben şimdi göstereceğim sana İstanbul karılarıyla sabah etmeyi ha?
Allah. Ne oluyor be?
Ha?
Vurma bak. Bak Hacer. Bak Hacer, alırım o sopayı.
Ha?
Ne İstanbul karısı be? Hacer vurma bak. Vurma be. Hacer vurma.
Ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor hanımım. Hacer yanlışlıkla...
Bir daha böyle rezalet istemiyorum. Kim olursa olsun gözünün yaşına bakmam, kovarım ona göre.
Pakizem, biz de gidelim ha.
Gidelim Ramazan.
Emmi öpeyim.
İyi düşün.
Tamam. Kolay gelsin Gülizar.
Ben de fabrikaya gidiyorum. Bırakayım size.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Mersi.
Afiyet olsun.
Ankara'dan Kore'ye gidecek askerlerin Adana'dan geçeceği kesinleşti. Parti olarak bir tören tertip etmek niyetindeyiz.
NATO'ya girme hususunda hala bir ilerleme yok. Ama biz Kore'ye durmadan asker <laughs> gönderiyoruz. Nasıl olacak bu iş Paşazade?
Netice yakındır azizim. Bugün radyoda Amerikan delegesinin konuşmasını dinledin mi? Aç ve çıplak kalan bir insan, komünizmin ahlaksız, dinsiz akbabalarına kolay bir avdır. Ve komünizm bir mezar kadar açtır dedi. Amerika tüm gücüyle komünizmle savaşıyor azizim.
on senede seksen milyar dolar yardımda bulundu. Bunun altmış milyar doları karşılıksız.
Hmm.
NATO'ya almayacaklar da ne yapacaklar? Eh, biz ödevimizi yaptıktan sonra.
Sovyetleri durdurmanın bedeli olarak şimdiden her sent hesaplanmış durumda yani, öyle mi?
Ee, mesele Orhan.
Anlamadım, ne meselesi?
Beni gün ortasında buraya çağırdığına göre.
Affedersin, haklısın. Aslına bakarsan kafamı kurcalayan bir mesele var. Halide ile Serap arasında.
Nedir?
Halide Serap'ın onun boşanmasını istediğini düşünüyor. Anladığım kadarıyla Serap'la Kemal arasında bir mevzu var. Bu işi en iyi sen bilirsin diye düşündüm.
Yo, demek duymadın. O işler karışık Orhan.
Nasıl karışık anlamadım.
Şöyle ki Halide'nin kocası Kemal eskiden Güllü'nün yavuklusuydu.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Vallahi oldu işte. Ben de teferruatı bilmiyorum aslına bakarsan. Rahmetli Muzaffer asla bu konuda konuşmazdı. Kemal Güllü yüzünden hapse düşmüş. O arada Güllü Muzaffer'le evlenmiş. Kemal hapishaneden çıktıktan sonra çiftliğe şoför olarak girmiş.
Muzaffer'in bundan haberi var mıydı?
Önceleri yoktu elbette. Kemal bir süre kimliğini saklamış. Hakikat ortaya çıkınca Muzaffer onu çiftlikten kovmuş. Güllü için o defter kapanmıştı. Fakat Muzaffer'i ikna etmek de bir hayli zorlandı tabii. Neticede barıştılar. Nasıl olduysa Halide ile Kemal yakınlaştı. E sonrası malum.
Demek öyle. Serap Hanım bundan bana hiç bahsetmedi.
Serap mazi hakkında konuşmaktan hiç hoşlanmaz. E haksız da değil hani. Bunlar çok geride.